Merhaba M M C Oyun Dünyası takipçileri. Bugün PES on altı oynuyoruz arkadaşlar. Bugün PES on altıda antreman yapacağız. Bildiğiniz bayağı antreman yapacağız arkadaşlar. Antrenman
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see.
beceri antrenmanından temel düzey antrenmanlarını yapacağız bugün arkadaşlar. Temel düzeyde top sürme, pas verme, şut çekme, top çalma, orta ve depar var arkadaşlar. Bugün bu altısını yapacağız. Altısını yapmaya çalışacağız diyeyim arkadaşlar. Bu şekilde e, diğer videolarımızda ise orta düzey, ileri ve uzman düzeylerde de karşınızda olacağım tabii ki. İlk olarak top sürmeyle başlıyorum. Top sürmede arkadaşlar üç parkur var. Bu üç parkuru da en kısa sürede geçmem gerekiyor. Burada dümdüz gidersem geçiyordum galiba. Arkadaş düz gidemedim ya. Geri lan, geri lan, geri. Depay. Depay geri gidiyormuş lan. Geri gitmeyi unuttum ya. Geri gitme varmış ya. Bas bas Depay, bas Depay bas. Allah belanı. Aha geçemedim oraya abi. Şut çektim ya. Geçtim sandım, şut çektim. Tekrar yapacağız ya. İlk turdan geçemedik. No no no. Evet arkadaşlar, burayı Depay'i ben hızlı bilirdim de ama geri gitmeyi unutuyorum. Normalde geri de var da dümdüz gideceksin. Dümdüz Depay, dümdüz, dümdüz, aynen Depay. on yedi saniyem var. Şimdi burası biraz sıkıntılı. Burayı elimi hızdan çekip gitmem gerekiyor. Ama Depay'i ayağından açmasa iyi olur. Evet aynen güzel arkadaşlar. on iki saniyem kaldı. on iki saniyede buraya geçeceğim. Aynen. Depay, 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 Depay. dört saniye kala geçiyor. Top sürmeyi arkadaşlar gayet iyi bir neticede bitirdik. beş saniyemizde kaldı baya. Şimdi e, pas yapacağız arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi dört tane takım arkadaşım var. Bu takım arkadaşımla otuz saniye boyunca pas alışverişi yapacağız. Al ver al ver yapacağız. Bu al verler sonucu iki bin puanı geçmem gerekiyor. Her bir pas attığım arkadaşımdan yüz puan kazanacağım arkadaşlar. Ve otuz saniye topu ayağımda tutacağım. Ve başlıyorum arkadaşlar. Oyuncular da yavaş, diğer rakip oyuncular da yavaş yavaş da içeri girecekler. Ve başlıyorum Depay'in vuruşuyla. O Snyder Reis var. Afelay, Huntelaar. Ver Snyder'e, yarım saat tutar. Ver Snyder'e. Üstad zaten. Snyder. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüz yüz puan kazanıyorum. Afelay, Snyder, Depay, Afelay, Snyder, orada bir boşluk yakaladım. Afelay, Snyder, Depay, Afelay. Buradan kime atacağım? Tut onu. Aman tanrım. iki bin puanı geçtim ama.
Aynen geçtim. Fullledim burayı. Aynen fullledim. Sıkıntımız yok. Şimdi diğer bir şeyimiz arkadaşlar şut çekmeye. Bu şut çekmede arkadaşlar direkt geçiyoruz. Yani direkt on tane çekip geçeceğim. Zaten hepsi gol oluyor. Ya da dışarı çıkıp ama yine bu ile her türlü geçiyoruz. Memphis Depay ile şut çekeceğiz. Depay, Depay. Yani diyecek bir şey yok. <laughs> Diyecek hiçbir şey yok yani. Adamın şutu yokmuş. Oha. <laughs> Lan vurdu düşürdü, saymadı. İnanılmaz şeyler oluyor arkadaşlar. İnanılmaz. Dur kalenin dibine gireyim de atsın bari. Ama onu da atamıyordu be. Lan bir de seviniyor. Vur oğlum. <laughs> Direklerin efendisi. Bu bizim Hamit'le kapışır. Depay. Depay. Memphis. Anca yerden atar. Tekrar deneyin dedi ya. O adam o kadar atamadı ki her türlü geçilen elle geçemedik ya. Böyle bir şey olamaz ya. Abi Snyder yok mu ya? Yavaş yavaş vururum ben de. Ya burası kalmadı Depay'le ya. Hızlı hızlı atma, beş yüzü geçmem lazım arkadaşlar. beş yüzü geçeyim ki ileri tura geçmem gerekiyor. Ama böyle çok zor yani. Böyle olmaz. Böyle nasıl olacak ki yani? Vuruyorum baksana abi, şuta bak ya. Allah aşkına şuta bak ya. Ya bu nedir abi, boş kale ya. Şuradan vursan atarsın ya. Ya bu ne ya? Yakından atamıyor bu adam. Geriye çıkıp atacağım. Şuradan atarmış kesin, buradan atar. Şuta bak ya. Bir sol ayak çekiyor. Evet arkadaşlar, bu elde geçemedik. beş yüz belki geçebiliriz ya. Şu gol olursa geçebiliriz. Aynen geçtik. Belki bu gol olursa geç, tam geçeriz. Tamam geçtik ya. Geçtik geçtik. beş yüz puanı geçtiğim için diğer ele geçtik arkadaşlar. Buradan çabuk kurtulalım çünkü Depay'in şutu yok. Ama ileride şutla ilgili şeyler olacak. Ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi bir savunma oyuncusu alacağım. Bu savunma oyuncusuyla birlikte, e, baskı yapacağım. Türlü türlü topları kapmaya çalışacağım. Indi'yi verdi. Martis indi. Topları kapmaya çalışacağım. İki kere bastım. Top aldım. Top aldık. Evet, top aldık. Top aldık sayıldık. Şimdi iki kere basacağım. Hop. Baba nereye? Kekomançi'yi kaçacağını zannetti. Hop. Şimdi bu biraz zor. Bu biraz zor. Beni geçemiyor. Abi top geçsin adam geçmesin taktiği var bende. Aynen. Süpersin. The son.
Bu da en basit zaten. Ve arkadaşlar böyle de sorunsuz bir şekilde geçiyoruz. Fullledik hatta. İleri diyoruz. Şimdi orta açacağız. Ben bu ortayı hiç beceremiyorum söyleyeyim. En baştan söyleyeyim yani. Ben burayı sadece zaman öldürmeye geldim. Yani o şekilde söylüyorum. Burayı zaman öldürmeye geldim. Buraları geçiyorum. Burada sıkıntım yok da bir yerde arkadaşlar bir harf veriyor. Klavyeden oynadığım için yani yapamıyorum. Çünkü ortaları rahat rahat açıyorum. Adama fıstık gibi orta açıyorum. Vuruyor gol. Monteler dağıtıyor. Şimdi bak buradan da veririm. Çok süper ama bu olmadı. Dışarıya gitti. O sarıların içine atacağım. O karenin içinden vuracağım. Yok abi bu depay midir mipey mi? Ben daha var ya bunu oynatmam ya. Düz, düz orta açamıyor ya. Vur abi vur sen de vur. Tamam bitsin de gidelim ya. Bu ne ya? Şimdi arkadaşlar burada on altı saniye yiyeceğiz. Ben de bu arkadaşa çalım atacağım sürekli. Abi, onu da beceremiyor. Depay gibi hızlı bir oyuncu. Uf, o hareketi yapacaktım da yapamadı ya. Gel yap bir daha yapayım. Yapamadım. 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 O hareketi yakınlaştırarak göstereceğim size zaten. Depay. Depay aldı. Depay, Depay. Kay bir tane ya. Neyse bir saniyem kaldı, güzel bir hareket yapayım. Yine yapamadı. <laughs> Yerlerde Depay. Honte'lerde kaleye vuruyor anca. Evet bu orta e, düzeyi de geçtik arkadaşlar. Ortadaki sırada depar var ve son. Arkadaşlar burada hızlanacağım ve kaleye şut çekeceğim. Dep, herhalde Depay ancak bunu yapabilir. Ve bunu da yapsın bir zahmet. Depay, Memphis Depay. iki kaldı, üç. üç tane kaldı. Depay gidiyor. Depay vurdu, müthiş oldu. üç yüz puan da aldık. dokuz yüz puandayız. iki bin puanı geçmemiz gerekiyor. Burada bir kontrpiyeri bırakabilir mi? Müthiş bıraktı. Depay, Depay, Depay. yirmi üç numaralı oyuncu kontrpiyerde kaldı orada arkadaşlar. Evet bu biraz zor. Burada biraz zorlanıyorum. Mal ettik oyuncu burada. Mal ettik oyuncu. Memphis Depay kaleci. Alanı dardı arkadaşlar orada. O yüzden vuramadı. Burada evet üzerine gitmemem gerekiyor ama aynı hatayı yapıyorum. Buradan ancak bunu böyle boş kaldı. Diğeri boş kaldı. Depay, Depay. Süpersin, müthişsin. İşte asıl mesele bu. Oha ya. Hemen aldı ya. Kaleye vururuz bize, belki gol olur. Oo, bir saniyem kaldı. Bir saniyede yapmam lazım. Ama böyle yapmış sayılalım ya. Depay'e haksızlık olmasın. Depay, Depay gidiyor. Depay, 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 Depay. Vey vey vey. Yine yapamadı arkadaşlar. İlerliyoruz.
Ha, ara pasına geçtik. Yani biz orta düzeye geçtik arkadaşlar. Orta düzeyi yapmayacağız. Orta düzeyi or-, e, ileriki videolarda yapacağız arkadaşlar. Temel düzeyi bitirdik. E, orta düzeyi yapacağız ama onu diğer videoda yapacağız arkadaşlar. Takipte kalın. Ee, bugün PES on altı oynadık. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz dislike tuşuna basabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.